Herkese selam. Arkadaşlar dur bir saniye. Size şöyle alayım. Herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Umarım iyisiniz. Ben biraz eh işte. Başım ağrıyor. Kız ben düşünüyorum acaba yağmur yağdığında mı benim başım ağrıyor artık? İnsanın bacağını vurur, benim beynime vuruyor. Ya da çocukların hastalığı olabilir. Arya bu sabah yine dedi benim başım ağrıyor dedi. Bilmem ne dedi. Eveledi geveledi. Yani bir anne olarak onun stresi bana yansıdı. O da bilmiyorum acaba benimle aynı yatakta uyuması için mi onu söylüyor ki bunu yapmadığı bir şey değil yani yıllardır bizi öyle kandırdı. <laughs> Yoksa gerçekten bir hastalığı var. Burnu akmıyor. İşte hastalıklar da bir ilginçleşti yani. Konu nereden nereye geldi? Konu şu. Yani çocuk grip değil. Burnundan bir şey akmıyor. İshal değil. E, yemesi normal. Ondan sonra ateşi yok ama diyor hastayım diyor. Acaba ne olabilir? Günümüzdeki hastalıklar da bir değişik olduğu için insan artık anlam veremiyor. Gördüğünüz üzere markete gitmeden önce bir dilim çikolata yemiş olabilirim. Ee, bir enerji gelsin diye. Kendimi zar zor markete attım. Hiç gidesim yoktu. Şöyle büyük paket cips aldım. İçinde yirmi dörtlü paket var herhalde. Sonra dedim ne yapayım ne yapayım yemeğe dedim. Yani Serhat'a yazdım ne yemek yapayım, bir fikir ver. Yok, fikir yok. Ama akşam geldiğimde yemek nerede diyecek. Sonra beğenmedi bir yemeği yaptığımda da bu mu diyecek biliyorum. E ne yapayım diyorum, bilmiyorum diyor. Onun beynini okumam lazım. Tüm anneler gibi. Bu sütü ben koyduğumda birkaç ön-, gün önceydi. Ama Serhat da günlük içtiği için sütlü. Acaba fresh mi diye kokladım da bir koku gelmedi. Neyse sütlü bir kahve içelim. Suyunu boşalt diyor. Bunun suyunu boşaltalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Siz neler yapıyorsunuz? Vallahi bizde hayat böyle yani, çok durgun bu aralar. Yağmur yağıyor, hava soğuk, kötü. Beni kurtaracak en iyi şey okula gidiyorum işte. Gerçekten okula gidince eh işte keyifler bir tık yükseliyor. Başka evde kalınca canım sıkılıyor. Hiçbir şey yapasım zaten gelmiyor. Hemen şöyle bir bakalım sizler nasılsınız? Leyla Esen yazmış. Sen benim için çok değerlisin. Seni seviyorum. Seni Rabbim sana ve ailenle birlikte hayırlı ömür geçirmeni nasip etsin. Amin inşallah hepimiz için. Ee, Leyla öpüyorum seni. <laughs> Ne güzel yazmış öyle kendisi. Ee, Banu yazmış, özletiyorsunuz kendinizi. Biz de Cuma'ya kadar okul, sonra tatildeyiz biz de. Ha kız sen neredesin? Okul Cuma gününe kadar varmış, sonra tatil.
Boss babam yazmış. Bir iki gün gelmeyince vlog insan merakta kalıyor. Kalmıyor değil Ezgi. Günlük enerjimiz sağ ol. Kız işte bazen bende enerji olmayınca size hangi enerjiyi vereceğim diye de düşünüyorum yani. Melekciğim yazmış. İyi niyetler, güzel yürekler ve mutlu yüzler hayatınızdan hiç eksik olmasın. Canım meleğim senin de. Biz senin sevimli takipçilerin olarak beğeni ve yorumlarımızla her zaman yanındayız. Özledik seni. Öpüyorum Melek. Her zaman destekçim. Böyle güzel güzel e, yorumlarınız gelmiş. Az sonra hepsine beğeni de gönderirim. Bir kahvemi yapayım. Ben de bunda kafe kremayı çok sevdim kızlar. Sade espresso gibi ama espressonun biraz bir tık daha hafif olanı. Serhat'ın geçen Lidl'da aldığı kahve çok güzeldi. Bak bir önceki benim aldığım çok sertti. Bir daha onu almam. Ondan sonra Lavazza'nınkini aldı. O da çok sertti. Yani sert geldi. Çünkü biz sade böyle kafe krema tarzı içtiğim için çok sert gelmişti. Ağzımda çok böyle acı bir tat bırakıyordu. Ama bu getirdiği şimdiki mükemmel. Miko. Miko, Miko, Miko. Şimdi neyse bir süt koymuşken sütlü için. Hani hadi neyse. Espresso ve kafe krema sanki beni daha böyle beni ben yapıyor. Sütlü sanki böyle bir arkadaş olsaydı sütlü içebilirdim ama neyse kahveyi açıyorum. Cappuccino açacağım. Size aldıklarımı göstereyim kahve olana kadar. Benim alarmım niye bu saatte çalıyor? Gözümü kapatayım dedim. Kapatamadım. Çünkü olmuyor. Bu arada Lidl'a giderken bir arkadaşımızı gördüm, Gül. Öpüyorum seni tekrar. <laughs> O bana baktı, ben ona baktım. Bana böyle kal geliyor ya bazen. Neyse dedim Gül bu üç defa görmüş beni, ben hatırlamadım. Benim bazen isim hafızam ve görüntü hafızam pek iyi olmayabilir yani. Ee, sonra dedim ki Gül dedim bu sefer seni unutmayacağım, ben sana gelip selam vereceğim dedim karşılaşırsak. Olur dedi, güldü. O da yakınlarda buralarda oturuyormuş. Böyle benim çevremde aslında çok izleyen takipçilerim de var ama çocukları bu okula getirmediğim için buradaki community ile bir araya gelemiyorum. Anca böyle işte Lidl'a gidersem falan böyle marketlerde karşılaşabiliyoruz. Şimdi yemeğe ne düşündüm? Dedim ki hiç el cihazlarımı yormayacak, sakin bir yemek. Hava da onu gösteriyor yani, kendimi yormayacak hazır bir tavuk aldım. Hazır tavuk derken yine fırına girmesi gerekiyor. Bunu bazen alıyoruz, güzel oluyor. Kahve bitmedi. Sadece hazır dedim, tavuk soslamışlar. O da ne sosu koymuşlarsa garlic ve herb yazıyor. Yani sadece sarımsak ve e, baharat yazıyor. Ama biz çok seviyoruz. Bunu ben birkaç defa aldım Lidl'da. E, fiyatı ne kadar? Hemen size de söyleyeyim. Tavuğun fiyatı ne kadar, tüm tavuk. Eee...
beş doksan dokuz. İyi, beş doksan dokuz kaç kiloymuş? bir buçuk kilo, beş doksan dokuz. Bunu atınca üstünde de yazıyor. bir saat otuz beş dakika diye fırında kalsın diyor. Ee, kaç ayarda? Ayarını yazmıyorum. Ben iki yüz yirmiye falan, iki yüz on, iki yüz yirmiye getiriyorum. Ondan sonra çok sulu ve e, lezzetli oluyor. Yani ben bunu normalde tavuğu alsam ki bakın hiçbir şey yok üstünde. Sadece şöyle bir şey. Ama içi yani çok lezzetli oluyor. Denemeyen varsa deneyin derim. Ondan sonra şöyle bir paket makarna aldım. Bu hafta e, bir gün makarna yapacağım mecbur. Çünkü yarın çalışıyorum. Yüzümü görmüyorsunuz. Kahvemi de alayım. Yarın çalışıyorum. Ertesi gün çalışıyorum. Bir de cuma çalışıyorum. Cuma günü Selda'lara gideceğiz. Onu planladık. Ee, Selda dedi yemeğe gelirsiniz. Dedim tamam. Dedim öyle büyük bir şey yapma yani. Hepimiz bir şeyler yaparız dedim. O da okuldan alır. Ne bileyim ufak bir şeyler yaparız dedim. Kendini yorma, öyle yemek yemek diye değil dedim. Ondan sonra cuma oraya gideceğiz. Ee, çarşamba, perşembe de eve gelirim işte. Bir makarna bir şeyler yapmayı planlıyorum. Soğan aldım. <clears throat> Dün mesela lazanyayı hemen otuz dakikada yaptım yani. Bir fırın yeme. Bizimkiler makarnayı her gün ver yer. Yani bir gün peynirli ver, bir gün sade tereyağlı ver, bir gün ketçaplı ver. Sade bahsettiğim makarnalar bunlar yani. Hiçbir şey yapmıyorsan sade ver, yine yiyorlar. Şöyle Twix aldım <clears throat> beslenme için. Kapya biberlerin şöyle parmak gibi var böyle, çok tatlı. Bundan aldım. Bugün bir de mercimek çorbası yapasım var ama işte Arya deyince ki biraz rahatsızım. Dedim yapayım bulunsun evde. Belki onlara limonla falan zorla birkaç kaşık içirtirim. Eskiden ne çok mercimek çorbası yerlerdi. Şimdi büyüdükçe onlar da sıkıntıya giriyor. Her şeyi yemiyorlar. Soruyorum onlara, onlar da babası kılıklı fırın yemekleri istiyor. Ne bileyim işte lazanya istiyorlar, tavuk istiyorlar, kömbe istiyorlar. Ne bileyim kız, ben de bunu her gün her gün yapamam ki. Nasıl yapayım yoğurayım? Pizza istiyorlar. Şöyle bir de sarımsaklı ekmek aldım. Dedim tavuk, patates, sarımsaklı ekmek. Bir de yanına çorba. Daha ne olsun yani. Güzel olur. Bazı ülkelerde çorba sadece yemek niyetine geçiyor. Ekmek bile sadece yemek niyetine geçiyor. Sanırım bir tek böyle en yoğun olan mutfak Türk mutfağı bence. Yani böyle on tane çeşit sanki mutfakta masanın üstünde olmak zorundaymış gibi. Tabii ki herkes yapmıyor, ben dahil yapmıyorum ama ne bileyim bir salatasını, bir bulgurunu, her bir yemeğin yanında bir pirinç, bir bulgur, bir makarna oluyor. Niye kız öyle? Ee, İlaç aldım. Ondan sonra şöyle dilim kek aldım. Dün akşam var ya bir böyle gaza geldim. Hem Survivor izliyorum. Ben bu sene bayağı ona taktım. Çünkü izleyecek bir şey arıyorum kızlar. Şimdi kızmayın bana, biliyorum şu an reytinglerde değil zaten ama. Ee, akşam böyle bir keyif yapacağım bir şey izliyorum. E, bazen diziye dalıyorum. Sonra dizi beni çok bayıyor. Ama bunu mesela izlemesen bile geri dönüp izleyebilirsin. Yarışma, işte biri kazanıyor, biri kaybediyor derken heyecanlı oluyor. Dün izlerken onu bir böyle dedim, kek çekti dedim, kalkayım böyle bir anne keki yapayım. Ondan sonra dedim Ezgi otur oturduğun yerde, zaten kilolar almış başını gidiyor. Durdurak yok. Dedim en iyisi almayayım. Sonra ne yaptım? Tabii ki gittim marketten aldım. Yani benim böyle zıt hallerimi biliyorsunuz. Yapmam derim, anında saniye geçmez yaparım. Yapmayacağım derim, yaparım. Hatırlıyor musunuz? Yani öyleyim işte. Şöyle dilim kekler, bunlar da çok lezzetli oluyor şöyle. Hadi bakalım kahvemizi içelim. Saat şu an iki. Ondan sonra ben de bir tane mail gelmiş kız bir izleyicimden. Ya normalde çok böyle izleyicim e, sevgi me- maili atmazlar bana. Yani atan var tabii, mail olarak da böyle e, istediklerini yazanlar var. Kezban Kodalcı yazmış Belçika'dan. Ben Kezban, annemle sizleri çok severek takip ediyoruz. Ee, ve sonunda mail adresi buldum. Emin olmak için mail atmak istedim. Annemle benim selamım var. Aynı kendimizi görüyoruz sizlerde canım. Ben de senin gibi aileme, kardeşim, annemleyim. Aynı kendimi görüyorum. Selamlar Belçika'dan. Öpücükleri gönderiyorum Kezban. Bakın mail yazmış. Tatlışko hemen şimdi yazmış üç dakika önce. Neyse bir kahvemi içeyim. Saat iki. Ee, televizyonu açarım. Televizyon arka planda oynarken saat üçte tavuğu atarım fırına. üç, dört buçuk tam, evet üçte atarım. Serhat da dört buçukta gelir. O çocuklar alacak bugün dedi, ben alırım dedi. Ondan sonra e, Derin'in futbol eşyaları var kurutmada. Bir onlara bakalım. Hakikaten bir onlara bakalım. Bu hafta yoğun. Ee, işte havaların düzelmesini hepimiz canı gönülden bekliyoruz değil mi? Bu arada bu da böyle kaldı ha kızlar yani. Ee, şey yaptım, hepsi dedi kalsın dedi, kalıyor öyle. Yani birçoğunuz da dedi kalsın, öyle kaldı. Şimdi güneş olmayana kadar ben de şunu bir kere daha dönsün çünkü nemli gibi kalmış.
Heh. Dönsün bu. Bunu böyle seven de oldu. Ezgi sakın bulaşma. Şimdi bu böyle kalsın. Ben de dedim kalsın. Cama eve güneş vurmadığı sürece şu an bir şey yapamayacağız zaten. Onu bekle, bunu bekle derken işte yavaştan yavaşa. Öyle oturdum işte. <laughs> Hiçbir şey yapasım gelmiyor kız valla. Bazen de hiçbir şey yapmıyor. Aman her gün her gün. Vallahi kız hafta sonu bayağı yoruldum çünkü. Bazen yapıyorsun yapıyorsun görünmeyen şeyi sonra diyorsun e ben ne yaptım ki? Kendi kendine. Yani senin bile görmediğin yoğunlukla geçiyor. Yemeği attıktan sonra şu dolapların üstünü yine bir alayım. Bayağı şey çünkü. El izleri dün herhalde almadım. Makarnayı pakete koymadan hemen şuraya koyacağım. Çünkü bu, bu tüm paket bir konteynere sığmıyor. Yarın yaptığım zaman geri kalanını pakete koyunca öyle oluyor. Ondan sonra soğanımızı koyalım. Patatesimiz var. Çikolata ve kekimizi koyduktan sonra geçebiliriz. Televizyona bakalım neler var. Bulgurum hazır. Çok güzel oldu. Şöyle size göstereyim. Bu sefer tereyağı yoktu. Sadece zeytinyağıyla yaptım. Görüyorsunuz. Muhteşem. Miko. <laughs> Yeni yeni kelimelerle geliyorum. Ama harika oldu kızlar. Biliyorsunuz ben ölçülü mölçülü yapmam. Ama güzel yaparım. Güzel dedim mi? Güzel. <laughs> Yemek konusunda kendimi överim arkadaşlar. Çünkü güzel yaparım. Şimdi tavuğumuz hazır, tavuğumuza bakıyoruz. O da çok güzel oldu. Fırınımın kirliliğine bakmayın diyeceğim. Hemen gözünüz oraya çarpacak değil mi? Ben biliyorum sizi. Evet, tavuk da böyle oldu. Çok güzel görünüyor kızlar ya. Şu an evdeki kokuyu size anlatamam. Harika. Neyse bu içinde kalsın. O şeyi kapattım zaten. O fırını kapattım. Şöyle borcamımı çıkardım. Bulguru böyle dağıtacağım buraya. Tavuğu da üste koyacağım. Ondan sonra bunu da yemeğe hazır atacağım. on dakikada oluyor zaten bu. Ee, benimkiler de gelmek üzere. Bu arada ben de güzel keyif yaptım. Televizyonun başında oturdum. Keyif yaptım yani. Bugün keyifçilik yaptım. Siyahlar vardı ya makinede, katladım onu. Ee, şeyin kıyafetlerini de ayırdım. Futbol kıyafetleri derinin. Şurada göstereyim. Haftada üç kez yıkanıyor. İnanır mısınız şunlar?
Şöyle göstereyim size. Şu sarısını hafta içi giyiyor. Salı perşembe. Oynadığı takım da Hoddesdon. Böyle göstereyim. Ondan sonra böyle bunu giyiyor. Serhat'ın eski berberi sponsor olmuştu. Maxim Babes. E, Hoddesdon'da bilmeyen varsa gidebilir. <laughs> Onlar, onların sponsorluğunda böyle e, formaları almışlardı bu yaz, e, bu e, sezon. Ondan sonra da e, evet mavisi var. Bir de şu montu var. Bu şeyi e, ne derler ona kız işte. E, Levi Yıldız. Bu üstüne geçirdi üşümesin diye üstü. Bu maç şortu, maç çorabı mavisi çünkü mavi forması da var. Mavi forması maç için. Bu içine giydiği o içlik size söylemiştim ya. Haftada üç bin kez yıkanan şeyler bunlar yani. Neyse bugün bunu giyecek. Annemin aldığı montu da göstereyim, yağmurluk. Göstermişken. Annemin aldığı da daha kendisi görmedi, videoda görecek. Şöyle bir e, yağmurluk. Bakın. Gösterebilsem. Levi Yıldız. Böyle içinde şapkası da var, fermuarlı. Böyle yine e, logosu da var. Güzel. Bu da yağmurlu. Yani bizim takımın her şeyi hazır. Böyle bu da şapkası. Hepsi böyle takır. Ben bir şey diyordum, bizimki fakir takım diyordum da bizimki zengin takım, takım çıktı. Geçen Mizginlerin amcasıyla falan görüştük ya. Anlatıyor yengesi. Diyor bizimkilerin diyor her biri ayrı bir şort giyiyor diyor. Dedim o zaman bizim, ben zannediyorum ki bizimki fakir bir takım. Herkes böyle sponsor oluyor bir şeyler yapmak için. Ee, meğersem bizimki bayağı bir iyi yani, gördünüz değil mi? Oturma alanında bizim koruma şemsiyemiz bile var yani, kocaman böyle çocuklar oturduğunda hani değiştiriyorlar ya yedekler. Onlarda böyle bizimkinde şemsiye falan var böyle, hepsinin ayrı ayrı sululuğu var. Neyse iyi çalıştı ama takım antrenörleri bayağı bir, onlar da kendilerini yoruyor. Gönüllü yapıyorlar bu arada, para falan almıyorlar onlar e, kurumda. Hepsi gönüllü yapıyor. Ama işte bizi yoruyor. Kışın yoruyor yani. Gün şey haftada iki defa gitmek yoruyor bizi. Ama iyi yol kat ettik diyebilirim. Yine ekstralardan sohbet kızlar. Ne anlatayım yani? <laughs> Konu nereden nereye geliyor? Aa geldi benimkiler. Ben hissettim anne sezgisi. Bak şimdi girişe bakın. Benim çocuklarım aynı bana çekmiş, girişe bakın. Aşkım!
There is two. Mommy,
Ne haber?
Another Why it smell like chips?
Güzel kokuyor mu ev?
Yeah, smells like chips.
Ha. Ne haber?
What is it?
Gelmedi senden bir haber. Merak ettim. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Oy benim kızım hasta mı olmuş?
Y'all keep telling me they're better. And you know what? Let's throw in these two for the ultimate test.
Arya. Hı?
So let's make a grid with light, medium, and dark pencil smudges. I'm not too hopeful about these, and yeah, they're pretty mid.
Beyaz giyer kış günü, çıplak dolaşırsan kış günü, hasta olursun işte böyle.
four out of ten. Time for my suggestions, and they're not bad. seven out of ten. And now it's time for the high powerful light. This is life-changing and powerful motivating. Pink or white eraser?
Arya, oğlanlar yemeğini yedi.
Let's test it. So let's go get some pink erasers and also these white ones since y'all keep telling me they're better.
Devran iki tabak bitirdi. Sevdikleri şey olunca yiyorlar öyle.
And you know what?
Şu televizyon da boş yere çalışıyor.
Let's throw in these two for the ultimate test.
Kimse de kapatmıyor yani.
So let's make a grid with light, medium, and dark pencil smudges.
Kumanda nerede Arya?
I'm not too hopeful about these, and yeah, they're pretty mid.
Bu ne Arya?
four out of ten.
<laughs>
Time for my suggestion.
Yemek yiyecek misin şimdi? Senin neren ağrıyor? Boğazın ağrıyor. Yine boğaz ağrısı. Göster bakayım neresi ağrıyor? Her zaman soru şey göster diyorum bir de. Neresi ağrıyor? Hmm. Hmm. Tavuk çok güzel olmuş, yumuşak. Ha? Should we eat it? Hasta olduklarında ben hiç zorlamam. İster yesin ister yemesin ama bol su içiyoruz değil mi Arya? Arya. Hı? Arya. Tavuk yiyeceksin? Ha? Yemeyeceksin mi? Sen bugün okulda da kesin bir şey yemedin. Çünkü Devran bugün çok iyi yediğine göre okulda yemedi. Değil mi de Devran? O okulda yemeyince evde çok iyi yiyor. Oradan anlıyorum. Ben sarımsak ekmeğini attım. Bir tanesini oğlanlar bitirdi. Diğerini şimdi benle kızım için koydum. Şu sıkı, şu kapatıyorum. Şey gitti. Derinle babası gitti. Arya. Yemekler yenildi. Arya'nın tabağını da Arya'nın tabağını da yaptım.
I E
Eh işte birazcık yiyor. Ben de yedim. Güzel oldu. O ekmeğin vallahi tümünü bitirdim yani. Arya üç tane bıraktım.
four
Ee, ben de gerisini yedim. Devran da şimdi biraz matematik yapıyor.
six.
Biraz e, beyin <laughs> beyin çalıştırma. Ha.
Is this two?
on iki. İlgisi olduğu için kırmıyorum, yaptırıyorum. Yani zoraki değil, kendi yapıyor. Biraz matematik şeyimiz var değil mi? Ne derler? Sayısal beyni.
Mum, is this um one?
Oh, that is, this is one hundred and ten.
One hundred.
<laughs> ten. No, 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 one hundred and ten. E, çocuğum doğru, dört yaşında, beş yaşındasın.
No, that's one hundred and one.
Bunu yapmaya çalışırsan tabii ki. Look, this is twelve. hundred, bunu güzel yapmışsın, aferin. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. eleven times ten is eleven, like this. And then put the zero in the end. So it's one hundred, hundred and ten.
I know. Ten.
Yeah? So and then that will be one hundred, because that's hundred, and that's the ten, which is twenty, hundred and twenty.
Red.
Okay?
Okay.
I'll, what would that be? Şimdi bakalım hatırladın mı?
One hundred and twenty.
<laughs>
One hundred and thirty.
No, one hundred and ten share by ten. So how, how many times does ten go into hundred and ten?
One.
Eleven. Yani köşelerde bir yerde dolanıyorsun. Beynin algılamaya çalışıyor Devran. İyi. Onu ilk defa verdim. Aferin. High five. Tamam. Do you want to do more or no more? <laughs> Düşünmeye bak.
A bit more.
Allah'ım yeter yahu.
A bit more.
Yolçun.
A bit, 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 bit more.
Tamam otur. Hep böyle. Hayat, hayat da böyle Devran. Yapmamı istediğim çocuk yapmaz. Yapmasını istemediğim çocuk da tepemde bitiyor.
twenty, twenty, twenty-five, thirty.
Tamam aşkım.
Yeah.
Çocukların zekası annenin beynine çekermiş. Ay aşkım benim, akıllı zekalı oğlum benim. Şaka bir yana benim hiç böyle e, hafızam, zeka, zek, zekam kuvvetli değildir.
What's that?
Ama
Oh no.
bir yerlerden almış demek ki tipe. Hadi bak. Şşt. Şimdi sana şşt, hey şşt. <laughs> Şimdi sana ne öğreteceğim Devran? Büyük rakamların half'ını öğreteceğim. Yani yarısını.
Ha!
Mesela half, evet mesela. Mesela bak.
What does measure mean?
Mesela yani think. Mesela bak. For example, it means for example.
What does for example mean?
Bak twenty-four, twenty-four <clears throat> yarısı ne yapıyor çocuğum? İlk önce no, half of twenty-four.
twenty-four times table.
So first you do half of ten and then you do half of units.
Um,
Over here. Here, go. What's half of twenty?
fourteen.
Hmm, hızlı yapmaya çalışıyorsun.
That's not true. fourteen makes twenty, um, twenty-eight.
Yeah, I know. Bu kadar çünkü düşündüyse hepsini yapmaya çalışıyor. What's half of twenty? Do it one by one. Half of twenty is, and half of four is,
ten.
Two.
So the answer is twelve.
Twenty, two, twelve.
Yeah, look.
<laughs>
One and two. So the answer is twelve.
Wait, that's correct.
That's correct, yes.
I forgot about eat.
Ders verdiğim zamanlar aklıma geldi. Özel ders veriyordum.
Mum, how do you break a pencil? I'm not trying to break one, but how do you? By a hammer and bash it.
Yeah, but don't do it on our wood table. This is wood as well.
And this is wood.
Bugün şu masanın şu aralarını şey yaptım.
Wood is so hard.
Temizledim. Süpürgeyle çektim sonra.
Mom, how how strong is wood?
Şu araları var ya, bazen kırıntı giriyor. Hı? Wood can be very strong.
Please. How?
Hmm?
How?
Well, not all wood are strong, but some of the woods, like an oak wood, is very strong.
Well, it's as oak wood.
Yeah, the one you're touching, that, that floor is an oak wood. What's half of... Dur zor bir tane vereyim, düşünsün dursun. What's half of thirty-six? Gel.
Bye.
Çünkü otuzu bölemeyecek. Bakalım beyni nasıl çalışacak. Devran gel. Hadi aşkım sen de yemeğini ye bebeğim. Kızım için de ders yaptım. Onu sonra yavaş yavaş yapacağız. Kızımı yormadan. Aferin cücüğüme.
I don't want to do
Tamam yavaş yavaş yapacağız. Sonra kızıma kek aldım. Vermeyecektim ama okul okulda verecektim ama şimdi de yiyebilirsin. Tamam aşkım, saçına sürme ama o yağlı ekmeği. Heh. Kızıma sonra bugün belki ılık bir duş aldırırız.
this.
Devran ya kalemi mi kırdın? Gel buraya. Come, you have to do this. This is very hard. Let me see if you can do this. Çabuk, şarj bitiyor. Bunu hemen yap. Hemen yap bunu Devran, şarj bitiyor.
Mum, how much size does it have?
Al bunu, benim kalemi kullan.
I'm almost to the other side.
Çabuk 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 hadi.
Mom, stop the car. What's wrong?
Half of thirty-six.
There's a turtle trying to cross the road. This is taking me all day. It's going so slow. You got this, little guy. What's taking so long? I can't wait any longer. I'll go help him get across. I don't need any help. Let's bring you over here. This isn't the side I was going to. You'll be safe here. Now I have to start all over. Don't just leave it on the side of the road.
Sixteen.
I'll bring him home and leave him in the backyard. My family's over there.
No.
Where are they taking Dad?
Six, no, it's seventeen.
You're gonna love the backyard. I'm being kidnapped. You're free to go.
No.
Where the heck am I? I think I'm
Çocuğum niye beynini...
So that means it's eighteen.
almost to the other side. Mom, stop the car. What's wrong?
<laughs> Yes.
Throw it away.
<laughs> İlla beyninde yapacak. If you write it, what's half of thirty?
Fifteen.
Yeah, so why are you trying to do it in your head? fifteen, well done for knowing that as well. Half of six is?
Half of six is half of six is.
Why are you thinking so hard? You know half of thirty and you're thinking of half of six.
No.
What's half of six?
No. I'm not.
What is... All right, what is half of six?
Three.
Yeah, so now you have to add fifteen and three.
<laughs> Fifty and three.
fifteen. It's a teen number.
Fifty and three. It's easy.
What is it?
It is Let me just go somewhere.
<laughs> Gidip düşünüp geliyor bak. <laughs>
I got it.
Neyse hadi. What is it? What is it?
Where should I write it?
Buraya yaz hadi. Half of thirty-six is.
Oh.
Ondan sonra da git. Ama kitabını okuyacağız.